Çocuklar, size mükemmel bir sürprizim var. Duymak ister misiniz?
Evet evet, duymak isteriz öğretmenim, duymak isteriz.
Ben de duymak isterim öğretmenim, ben de.
Evet çocuklar, şimdi size soru soracağım. Soruyu bilirseniz bütün sınıfı Uludağ'a götüreceğim çocuklar.
Ne? Gerçekten mi öğretmenim? Uludağ'a mı götüreceksiniz bizi? Yaşasın.
Mama, Uludağ mama, gayak mama, gayak mama.
Evet çocuklar, evet Uludağ'a götüreceğim. Ama soruyu bilemezseniz de Bebek Tepegöz'e 0 vereceğim.
Ne yani öğretmenim, bütün sınıf soruyu bilmezse sadece Bebek Tepegöz mü sıfır alacak?
Evet çocuklar, evet, sadece Bebek Tepegöz 0 alacak.
Ya öğretmenim ya, neden tek ben sıfır alıyorum öğretmenim ya, neden ya?
Kurallar öyle Bebek Tepegöz, kurallar öyle. Kimse bilemezse Bebek Tepegöz 0 alır.
Merak etme Bebek Tepegöz, bileceğiz, merak etme.
Evet Bebek Tepegöz, birazdan soruyu soracağım. 0 almak istemiyorsan iyi düşün, tamam mı? Hem ne demişler? İnsan düşünen bir hayvandır. O yüzden iyi düşün, tamam mı?
Ya neden hayvan olayım öğretmenim ya, insanım ben ya, insanım. Evet öğretmenim ya, biz insanız, hayvan değiliz ki.
Sessiz olun hayvan herifler. İyi dinleyin, şimdi soruyu soruyorum. Babam 30 yaşında. Ben babamdan 10 yaş küçüğüm. O halde benim halamın yaşı kaçtır?
Öğretmenim halanızın yaşını nasıl bulalım ki? Anca sizin yaşınızı bulabiliriz.
Evet öğretmenim ya, halanızın yaşını nasıl bulalım ki biz ya? Size götürmemek için bahane arıyorsunuz.
Beni ilgilendirmez. Halamın yaşını bulmadan size Uludağ muludağ yok.
Öğretmenim benim bir fikrim var aslında. Halanızın yaşı 11 mi?
Godzilla, evladım halamın yaşı nasıl 11 olsun? Dinozor herif.
Godzilla'ya bak ya, 11 dedi ya, 11 dedi. Çok komik ya. Arkadaşlar size diyeceğim, yorumlarda yazın cevabı ama bu sorunun cevabı yok ki ya. Baldi kafasından soru uydurdu. Cevabı falan yok ya. Kimse bilemez bu soruyu. Ya biz nereden bilelim Baldi'nin halasının yaşını ya, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, siz de bari videoyu beğenip kanala abone olun ya.
Mama, öğretmenin halasının yaşı 48 mama.
Ne? Kim dedi o 48'i, kim dedi?
Hanzo dedi öğretmenim, Hanzo dedi. Doğru mu öğretmenim yoksa yanlış mı?
Mama, ben dedim öğretmenim 48 dedim mama.
Hanzo, Hanzo nasıl bildin? Benim halamın yaşını nasıl bildin sen?
Oha ya, Hanzo'ya bakın, salladı doğru çıktı, yaşasın ya, yaşasın.
Mama, öğretmenim salladım doğru çıktı mama. Çünkü ben Profesör Hanzo'yum mama.
Çocuklar, Hanzo soruyu doğru bildi. Sizi Uludağ'a götüreceğim. Hazırlanın, Uludağ'a gidiyoruz çabuk.
Yaşasın be, yaşasın, Uludağ'a gidiyoruz, yaşasın be.
Uludağ'ı çok severim, Uludağ'ı çok severim. <laughs>
Hayatımda ilk defa Uludağ'a gideceğim, çok heyecanlıyım, yaşasın.
Mama, benim sayemde bütün sınıf Uludağ'a gidiyor mama. Hadi gidelim.
Çocuklar, herkes otobüse bindi mi? Otobüs kalkacak şimdi.
Öğretmenim ben otobüsteyim öğretmenim, ben bindim.
Ne güzel bir haber. Bebek Tepegöz otobüse binmiş. Ben görmüyor muyum seni hayvan herif, neden söylüyorsun?
Ya öğretmenim siz sordunuz, Bebek Tepegöz'ü söyledi, Allah Allah ya. Evet öğretmenim ya, sanki ben durduk yere söyledim, siz sordunuz, Allah Allah.
Evladım, bu otobüs camiye gidiyor mu camiye? Ne?
Cami mi? Dede sen yanlış binmişsin. Bu otobüs Uludağ'a gidiyor. Olsun olsun, Uludağ'da cami yok mu? Ben de oradaki camiye giderim bugünlük. Dede in aşağı, in in. Bu otobüs Uludağ'a gidiyor. Camiye falan gitmiyor. Evladım geçerken bırakıverin işte camiye, Allah Allah. Tövbe tövbe, tamam tamam bırakacağız tamam.
Mama, öğretmenim Godzilla otobüse binmemiş mama.
Godzilla neredesin evladım? Godzilla neredesin?
Öğretmenim otobüse sığamadım. Ben de otobüsün üstünde geliyorum. <laughs>
Doğru doğru, senin gibi bir dinozor otobüse sığamaz. Sen yukarıda gel tamam mı? Ama emniyet kemerini de tak evladım.
Tamam öğretmenim, ben böyle çok rahatım, böyle geleceğim.
O zaman Uludağ'a gidiyoruz ya. Yaşasın yaşasın. Kaptan hadi sür arabayı sür.
Evet kaptan, devam et devam et. Önce camiye gideceğiz. Şu dedeyi bırakacağız, sonra Uludağ'a gidiyoruz hadi.
Yaşasın, hayatımda ilk defa Uludağ'a gidiyorum, yaşasın.
Yaşasın ya yaşasın, Uludağ'a gidiyoruz yaşasın.
Bas gaza kaptan, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza kaptan.
Kaptan gaza gelme kaptan, yavaş git yavaş git, düşeceğim bak üste, yavaş git.
Çocuklar geldik işte geldik. İşte burası Uludağ çocuklar, Uludağ.
Öğretmenim Uludağ çok soğukmuş, çok. Dondum gelirken dondum.
Uludağ çok güzelmiş ya, çok güzelmiş ya.
Kaptan niye durdun kaptan, devam etsene.
Otobüs daha çıkman hoca, buraya kadar geldik, inin burada yeter.
Sana mı soracağız nerede ineceğimizi, devam et yoluna hadi hadi.
Yok yok, otobüs daha çıkman hoca, inin burada teleferiye binin.
Yaşasın, teleferiye bineceğiz, yaşasın.
Evladım camiye geldik mi evladım? Cami çok soğukmuş ya, keşke üstüme bir şey alsaydım. Dede biz seni camiye bırakmayı unuttuk, sen de Uludağ'a geldin. Ne Uludağ'sı evladım, ne Uludağ'sı, namaz vakti geçti. Ben ne yapayım dede, uyumasaydın sen de, Allah Allah. Unuttuk biz seni camiye bırakmayı.
Öğretmenim kaptan aşağı inin diyor, inecek miyiz aşağı?
Hayır çocuklar hayır. Kaptan bizi dağın tepesine çıkartacak. Teleferiye bir de boşuna para mı vereceğiz? Kaptan yürü, devam et devam et hadi. Dağın tepesine çıkart bizi.
Öğretmenim bence bu otobüs dağın tepesine çıkmaz ama yine de siz bilirsiniz.
Otobüs bozulursa parayı alırım hoca senden ha, beni ilgilendirmez.
Hadi yürü yürü dağa çık hadi hadi. Alırsın parayı benden sen, alırsın alırsın, yürü hadi.
Öğretmenim dağın tepesinde asılı kaldık, aşağı düşeceğiz, çok korkuyorum.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimler açacak? Sayıyorum. 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Ben size buraya çıkmayalım dedim hoca, ben size buraya çıkmayalım dedim. Aşağı düşeceğiz, otobüsüm kırılacak.
Şoför başlattırma otobüsüne, başlattırma. Biz aşağı düşeceğiz biz. Sıkı tutunun çocuklar, sıkı tutunun. Aşağı uçmak istemeyen sıkıcana tutunsun.
Ya öğretmenim ne güzel teleferikle çıkacaktık ya, otobüste çıkarsak böyle olur işte ya, ne yapacağız şimdi?
İmdat, biri yardım etsin. Buradan aşağı düşersek babam beni öldürür ya, çok kızar.
Arda mal mal konuşma, buradan aşağı düşersen babanın seni öldürmesine gerek bile kalmaz.
Evladım ne oldu bu camiye böyle? Deprem mi oluyor bu camide? Neden sallanıyor bu cami? Dede ne camisi ya, ne camisi? Uludağ'dasın şu an, Uludağ'da. Allah Allah evladım, ben camiye gittim, Uludağ'a gitmedim ki. Yanlış otobüse bindim herhalde. Geçen de böyle İngiltere'ye gitmiştim.
Mama ne kadar eğlenceli. Sanki Luna Park'tayız mama.
Bebek Tepegöz kanka o taraftan sen inebilirsin. Yavaşça insene, bize yardım çağır çabuk. Öğretmenim ben buradan aşağı inebilirim öğretmenim, merak etmeyin, yardım çağıracağım, buradan aşağı atlayacağım öğretmenim. Anneciğim çok korkuyorum ya, otobüse bakın arkadaşlar nasıl sallanıyor. Öğretmenim ben aşağı atlıyorum, hakkınızı helal edin. Şuradan hemen atlayacağım. 1, 2, biraz daha iyisini atlayacağım. 3 anneciğim. Oh, kurtulduk be. Ben kurtuldum, o diğerleri kaldı, merak etmeyin öğretmenim. Hemen geleceğim, hemen geleceğim. Beni bekleyin tamam mı? Bir yere gitmeyin sakın, sizi kurtaracağım.
Yok bebek Tepegöz, yok yok, bizim acelemiz var, biz gideceğiz gideceğiz. Hayvan herif, tabii ki de seni bekleyeceğiz, başka ne yapacağız? Git çabuk yardım çağır çabuk.
Bebek Tepegöz lütfen yardım çağır, kurtar bizi lütfen. Ölmek istemiyorum.
Merak etmeyin arkadaşlar, hepinizi kurtaracağım, merak etmeyin. Hemen gideyim yardım çağırayım ya. Nereden gideceğim? Aha buradan gideyim yavaş yavaş. Ben de düşmeyeyim de yoksa hiçbirini kurtaramam ya. Hemen şuradan aşağı ineyim, buradan da ineyim, buradan da ineyim. Aha şöyle gideyim. Aha burada bir mağara var. Bu mağaranın içinde biri var mı ki acaba? Merhaba, kimse var mı? Merhaba, ben Bebek Tepegöz, içeride kimse var mı? Yardım lazım bize, kimse yok mu? Aha burada bir kardan adam var. Biri buraya kardan adam yapmış. Kesin burada birileri var ya, kesin var. Merhaba, kimse yok mu? Kardan adamın sahibi kim? Bana yardım etsin lütfen, otobüs düşecek. Arkadaşlarım otobüsün içinde kaldı. Dağın ucundalar. Biri yardım etsin hadi ya, düşecekler aşağı.
Merhaba, yardım lazım galiba size.
He, kim konuştu? Kim var orada? Biri yardım etsin lütfen lütfen.
Ben size yardım edebilirim.
He, anneciğim korkunç kardan adam burada, ne yapacağım ben şimdi? Hemen kaçmam lazım, hemen kaçmam lazım. He, ne oluyor? Her yere kapandı, ne oluyor? Nereye çıkacağım ben ya? Ne yaptın ya? Çıkart beni oradan, çıkart.
Arkadaşlarının değil, senin yardıma ihtiyacın var bence. Gel buraya.
Anneciğim dur gelme, dur gelme, çok korkuyorum. Lütfen gelme ya, lütfen gelme.
Otobüsün içindeki herkes iyi mi? Kurtuldu mu herkes?
Polis bey, size çok teşekkür ederiz. Sizin sayenizde kurtulduk. Ne güzel sallanıyorduk evladım. Neden indik aşağıya? Ben yoruldum. Oturmam lazım.
Öğretmenim otobüs şoförü nerede? O yok burada.
Ben otobüsümü bırakmam dedi. Otobüsüyle birlikte aşağı atladı o da.
Benim canım otobüsüm, bırakmam seni. Bak yanındayım ben de, merak etme, buradayım. Otobüsüm, merak etme.
Aha otobüsle beraber aşağı yuvarlanmış o da.
Öğretmenim Bebek Tepegöz nerede? Bizi kurtarmaya diye gitti, hala gelmedi.
Aa ben bebek gibi gözü unuttum ya. Nereye gitti ki o? Kesin başına bir şey geldi kesin.
Dağın tepesinde kayboldu mu acaba? Nereye gitti ki bu çocuk?
Öğretmenim Bebek Tepegöz'ü arayalım hadi öğretmenim hadi.
Bana ne, beni ilgilendirmez, gitmeseydi ben mi dedim ona git diye. Kendisi istedi gitti.
Ya bize yardım bulmak için gitti o ya. Allah Allah, bir de diyor ben mi istedim falan.
Mama, Bebek Tepegöz'ü bulalım mama. Kayboldu mama.
Arkadaşlar siz gördünüz mü Bebek Tepegöz'ü ya? Nereye gitti gördünüz mü arkadaşlar? Başına bir şey gelmemiştir inşallah ya.
Gördüyseniz lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Şu an bebek gibi gözü arayacağız. Videoyu kapatmak zorundayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Created with free version for non-commercial use.